Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Challenge'ın devamını e, getirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Challenge önerileriniz için yorumlara bırakmayı unutmayın. Bugün online maçlar, online maçlarda Türkiye kadromla oynayacağım. Bana şimdiden başarılar dilemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel maçlar, zevkli maçlar ortaya çıkarırız ki. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Çok felaket bir durum var. İlk kez bu kadar kötü gidişatım var bu oyunda. Daha öncesinde böyle değildim ama arkadaşlar e, normal olan şudur ki sizin de bildiğiniz üzere arkadaşlar, yani düşük bir kadroyla oynuyorsunuz, rakiplerin çok güçlü. Ben ise arkadaşlar bundan sonra oyuncularımı geliştirmeye devam edeceğim. Bakalım buradan neler çıkacak, hep birlikte bakacağız. İlerleyen zamanlarda kadromuzun gücünü ve birinci lige nasıl çıktığımızı hep birlikte göreceksiniz. Artı beş yüz like bekliyorum sizden. Challenge önerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. İkinci kanalım olan Ayaz Game T R iki kanalına da abone olmayı hiçbir şekilde unutmayın. Çünkü oraya FIFA Mobile hep online score manager videoları geliyor. O yüzden şimdiden arkadaşlar size orada da iyi seyirler diliyorum. Rakibimiz bizden kötü mü iyi mi bilmiyorum ama Cheryshev'i var, Modric'i var, Mane'si var, Messi'si var, Agüero'su var, Barisic'i var. Bizim kadromuzda ise fena oyuncularımız yok. İyi olan kazansın diyorum. Ve milli takımımıza da başarılar diliyorum. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Umarım e, oyundan atma gibi bir durum falan olmaz. Yani temennimiz oyunda bağlantın kesildi diyor. Tekrardan girelim. İyi bir rakibimize gelmesi dileğiyle bize bol şans. Evet, Saadettin Acet diye bir oyuncu geldi. Choupo-Moting var. Lukaku'su, Messi'si, Ronaldo'su. Ee, iyi olan kazansın diyorum gene de. Bu sezon bizi daha önceden takip edenler bilir. Birinci lige kadar da çıktık. Çok güçlü Lukaku yüz, Choupo-Moting yüz, Mata'sı yüz. Abi her şeyi var adamın. Bende ise gördüğünüz üzere tamamen düşük oyunculardan kurulu. Hakan, Cengiz, Hakan, Cengiz pasını aktardı Cenk'e. Cenk, Djeguye, doksan birlik yıldız. İşte Choupo-Moting. Choupo-Moting. Çağlar mı Choupo-Moting mi? Adamsın Çağlar. Çok kritik müdahaleydi. Lionel Messi, Choupo-Moting. Top direkten döndü. İnanılmaz şeyler oldu arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz şeyler oldu. Şu an bayağı bir şanslıyız. Bu konuda Cengiz. Eric Bailly'den önce topu indirdi. Djeguye. Enes harika kurtardı. Enes Ünal. Enes Ünal mükemmel bir kontra gol. Enes Ünal'dan bir sıfır öne geçtik. Online maçlar gerçekten zevkli olacak gibi. Bundan sonra yapabilirsem sizlere online maç videoları çekmeye çalışacağım. Hep birlikte milli takımımızı birinci ligde temsil edeceğiz. Allah'ın izniyle diyelim.
Belki FIFA Mobile ve P E S'e göre iyi bir oyun değil. Ama ben bu oyunu oynamayı seviyorum. bir bir oldu. Choupo-Moting. Lukaku'ymuş bu arada. Arkadaşlar durdurması çok güç bir takım. İki tane yüzlük oyuncusu var. İkisi de forvette. Gerçekten çok güzel bir gol attı. Rakibi de tebrik ediyorum. Arkadaşlar ee, yüzlük olduğumuz zaman bizim takımımızın da gücüyle beraber iyi şeyler başaracağımızı düşünüyorum. Cengiz, Enes, Mesut, Emre, Cengiz, Zeki Çelik, Cenk, Cenk, kaleci net pozisyonu harcadık. Kaleci gerçekten çok güzel çıkardı topu ama bakalım burada şansı olacak mı? Hakan ortaladı. Abi şaka mısın sen? Topu indirebilecekler mi? Biz mi indireceğiz onlar mı? İndir abi. Mesut. Lütfen. Çok şey yapmasın ya. Çok donmasın. Cenk. Ya arkadaşlar donunca işte böyle sorunlar yaşamamız normal. Şimdi ya bu taktiği herkes yapıyor. Taç bizim mi onların mı? Şimdi gönderdik. Cenk Tosun mu Ronaldo mu? Cenk Tosun daha hızlı. Ortası. Kaleci Buffon. İndirmemiz lazım. Çok iyi. Cenk. Cenk Gönen gönderdi. Cenk Tosun. İndir abi Ronaldo'dan önce. Mükemmel bir indiriş. Şimdi Enes. Jague. Çok tecrübeli arkadaşlar. Ve doksan mıydı yüz müydü? İşte arkadaşlar bu uzun toplar bizim Çağlar. Güzel. Şimdi Cenk. Hakan. Ya bu hatayı yapmamamız gerekiyordu. Şimdi Cem Karacan. İlk yarı bir bir. İyi futbol oynadık. Gerçekten ilk yarıda biz hak ettik ama bakalım ne, ne olacak. Çok fazla baskılı oynamak istemiyorum. Jaime Mata mı ya o? Salvio. Enes. Emre. Şimdi biz uzun oynayalım. Bir Zeki Çelik'ten bir asist gelir mi? Cengiz Ünder'e doğru. Cengiz yetişecek mi? Çok az biraz daha yani süratini ayarlayabilsem buradan bir gol çıkaracaktık. Şimdi indirmemiz lazım.
Çok güzel bir pas. Cenk Tosun mu? Ronaldo. Şimdi Choupo-Moting. Choupo-Moting. Ya arkadaşlar bu adam gerçekten bu, bu oyunu hak etmedi ya. Yani bu galibiyeti hiçbir şekilde hak etmiyor şu an. Ama tebrik ediyorum kendisini. İki tane uzun top. İkisi de gol oldu. Şu an iki birlik mağlubiyet. Milli takımımız adına bakalım neler olacak. Mesut. İndir abi. İnternetin kasmaması gerekiyor. Zaten kadro olarak çok yetersiziz. Jaime Mata. İndirdik. Cengiz. Enes. Cenk. Cenk kaleci. Cenk Tosun. Yani yaklaştık gole ama Cenk Tosun. Şimdi Hakan. Ortaladı. Cenk Tosun. iki iki. Çok klas bir gol be. Çok klas bir kafa golü. Gerçekten hak ediyoruz arkadaşlar şu maçı. Biz daha çok hak ediyoruz. Fırtına gibiyiz milli takımla. Choupo-Moting. Şuradan gol yemememiz lazım. İyi takımız. Gücümüz kötü olabilir ama biz iyi takımız. Choupo-Moting'i gene aldılar. Arkadaşlar Çağlar. Enes mi Gustafsson mu? İndir abi. İndir abi. Romelu Lukaku. Gerçekten yani üç pozisyon buldular. Üçünde gol attılar. Tamamen benim hatam. Geriye koş, koşmam lazımdı. İşte defansı orada öne çıkarınca skor üç iki oldu. Cengiz. Mesut. Emre Mor. Zeki. Zeki top Lukaku'da. Lukaku. Choupo-Moting. Cem Karacan. Şimdi Zeki Çelik. Cenk Tosun mu Ronaldo mu? Ronaldo topa daha yakın ve topu taca gönderdi. Top bizde. Abi donma ya. Şimdi Hakan. Hakan mis gibi pas. Ya abicim ya böyle bir şey olabilir mi ya? üç iki. Son dakikalar. Ya hata yapmasını bekleyeceğiz de hata yapacak gibi durmuyor ya. Choupo-Moting'den önce vurabilir miyiz? Gene bir hata. Defans arkasına. Zeki çok güzel. Cenk Gönen. Buradan gol çıkarmamız lazım. Başka hiçbir yolu yok. Cengiz. Pas vermem gerekiyordu. Pas vermem gerekiyordu. Faul. Güzel. Son dakikalar.
Emre Mor çok güzel bir pas Cengiz'e. Cengiz ortaladı. Cenk gol gelir mi? Cenk Tosun doksan artıda bizi kurtardı Cenk Tosun. Mükemmel bir gol. Skor üç üçe geldi. Online'da film gibi maç. Gerçekten çok çok güzel bir futbol. Abi mükemmelsin sen ya. Son dakikada mükemmelsin sen ya. Choupo-Moting. Gol yemememiz lazım. Jaime Mata. Ve üç üçlük maç. Gerçekten çok çok güzel bir maç idi. Online'da yani böylesi yok idi ama üç üç kaldık. Maçı biz hak ettik ama rakibi de tebrik ediyorum. dört şutun üçü isabetli oldu. Bizim ise altı şutun beşi isabetli oldu. Fırtına gibi estik. Ama galip gelen taraf Galatasaray oldu. Onları tebrik ediyorum ve iyi olan kazansın diyorum. Bundan sonra ilerleyen zamanlarda daha güzel kadromuzla kadromuzu geliştirerek daha güzel işler başaracağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Ben de bu arada arkadaşlar milli takımımızın gücünü falan yükseltip güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.